Atmacalar, dünyanın dört bir yanında bulunan güçlü ve hızlı yırtıcı kuşlardır. Atmacalar, uçma hızlarıyla bilinir. Bazı türler saatte 240 kilometreye kadar hızla uçabilirler. Bu özellikleri, avlarını hızla yakalayabilmelerini sağlar. Dünya genelinde yaklaşık 90 kadar farklı atmaca türü bulunmaktadır. Bu türler, farklı bölgelerde ve çeşitli habitatlarda yaşarlar. Bazı atmaca türleri göç kuşlardır. Özellikle soğuk kış aylarında sıcak bölgelere göç ederler ve yaz aylarında doğal habitatlarına geri dönerler. Atmacalar, genellikle güçlü yapıları, sivri gagaları ve keskin pençeleriyle tanınırlar. Bu fiziksel özellikler, avlarını yakalamak için uygundur. Atmacalar, avlarını uçarak veya hızla zıplayarak yakalarlar. Genellikle kuşlar, kemirgenler ve böcekler gibi küçük hayvanları avlarlar. Atmacalar, sessizce uçma yeteneklerini kullanarak avlarını şaşırtırlar. Bu sayede avlarını beklerken sessizce yaklaşıp ani bir saldırı gerçekleştirebilirler.